Titremedi hiç. Mezar toprağı gibi taptaze, mezar taşı gibi dimdik boynumuzu uzattık yağlı kelenklere. Asıldık ey halkım, unutma bizi.
Hüseyin, Mahir, Ulaş, kurtuluşa kadar savaş! Hüseyin, Mahir, Ulaş, kurtuluşa kadar savaş!
Emret ki ölelim, emret. Güneşi içiyoruz sesinde. Coşuyoruz, coşuyor. Yangınlı ufukların dumanlı perdesinde mızrakları, gö mızrakları göğü yırtan atlılar koşuyor. Akın var akın, güneşe akın, güneşi zapt edeceğiz, güneşin zaptı yakın. Toprak bakır, gök bakır, haykır güneşi içenlerin türküsünü, haykır, haykıralım.
Aşk olsun, aşk olsun, aşk olsun sana.
Bizi öldürenler, bizi asanlar, bizi sokak ortasında vuranlar, ağabeyimiz, babamız yaşlarındaydılar. Ya bu düzenin kirli çarklarına ortak olmuşlardı ya da susmuşlardı. Bütün olan bitenlere, öfkelerini bir gün bile karşısındakilere bağırmamış insanların gözleri önünde öldürüldük. Hukuk adına, özgürlük adına, demokrasi adına, Batı uygarlığı adına bizleri bir şafak vakti ipe çektiler. Korkmadan öldürüldük ey halkım, unutma bizi.
Ben sekmez mermisiyle, hep hızlısıyla.
Devrim askeri Deniz bir gençti, uzun boylu, güzel yüzlü. Bir gençti Deniz, memleket kadar kocaman yürekli. Davası büyük, gönlü büyük, özgürlüğü küçüktü. Deniz'di adı, okyanustu davası. Umuttu Deniz, çok gençti. Yürüdü özgürlüğe doğru. Korkmadı ne dünden ne de o günden. Deniz'di adı, bir mağrur genç. Deniz'di adı, gözlerinde ses. Deniz'di onun adı, korkusuz kahramandı. Binler arkasında o yine tek. Dalgalarda bir fidandı Deniz. Bir yıldızdı. Yıldızların kaydığını bilmeden hep parladı. Deniz'di adı özgürlüğün. Baş kaldırıştı. Asıl lakabı devrim askeri Deniz, devrim şehidi Deniz. Deniz'di adı bir mağrur genç.
Nerelere gitti bilmeden, nerelere gitti davası bitmeden. Denizlerdi cesaretin özgürlüğü, korkular saldılar büyüklerin küçük yüreğine. Umutlar serptiler. Bedeni küçüklerin yüreği, büyüklerin içine ve bir gün gittiler. Gitti denizim sonsuzluğa. Gitti denizim son gelmeden yerine. Son sigarasının son dumanında. Gitti denizim. Hala başı dikken, hala kocaman bir beden, kocaman bir yürekle. Nefesini kestiler özgürlüğün, nefesini kestiler umudun. Ne kaldı geriye?
Kan ırmak Mecide'nin bileklerine kelepçe geçmiş, Macir'in o dağ yüreğine tarifi imkansız sızılar, bağrına saplanan hançer gibi omuzunda yansıyorlar. Ölüme sayılan günler özgürlüğe sayılsın diye bekliyorlar.
Çarpışmaya düşürmesin oy. Allah sevdiği kul.